Aşklarım hepinize merhaba. Bugün farklı bir vlog deneyimi yaşatacağım size. Aslında sessiz vlog yapacaktım ama konuşmamı da istediğiniz için üstüne voice over ekliyorum. Bir günümü beraber geçireceğiz. Tek başımayken ne yaptığımı her aşamada izleyeceksiniz. Sabah herkes gibi kalktıktan sonra ilk olarak telefonuma bakıyorum. Yalan söyleyemeyeceğim. Bayağı bir vakit yatakta oturup telefonuma bakıyorum. Daha sonra kalkıyorum. Gördüğünüz gibi tipim çok iyi. Pijamamın katlanışı <laughs> falan. Hemen bir yüz yıkama seansı gerçekleşiyor. Sabah kahvemizi içiyoruz. Filtre kahve nefret ederim bu arada ama işte millete göre göre alışkanlık oldu bizde de. Daha sonra bilgisayarın başına oturuyorum ve telefonuma gelen bildirimlerden yapmam gereken işleri hallediyorum ya da bilgisayardan bakıyorum. Genelde işbirliği varsa onun planlaması ya da kitapla ilgili bir gelişme varsa onlarla alakalı yapmam gerekeni yapıyorum. Genelde çünkü geç kalkıyor oluyorum ve hepsi sabah birikmiş oluyor. Daha sonra sabahlığımı giydim. Aslında ev çok sıcak ama bunu giymeden rahat edemiyorum. Niye bilmiyorum. Psikolojik <laughs> bir sıkıntım olabilir. Yatağı topluyorum. Bugün yeni hayatımın ilk günü diyerek videonun da verdiği gazla eskiden yaptığım spor rutinime geri dönüyorum. Grow with Joy'u yapıyorum ben genelde. Grow with Joy ile ben aslında yazın bayağı bir incelmiştim. Bu kış tekrar çok kilo aldım. O yüzden tekrar başlamam gerekiyordu. Aslında bu videoda bana bahane oldu. Sizin için de olabilir. Sporu nerede yapsam diye düşünüyorum. Salon olur mu diye düşünüyorum ama orta sehpayı oynatmaya çok üşendim. O yüzden misafir odasına girdim ve burasının olabileceğini düşündüm. Şimdi Grow with Joe'nun hangi videosunu yapacağıma bakıyorum. İnternete yazdığımda, yani YouTube'a aramaya 20 dakikalık bir videosunu buldum. Kendimi alıştırdığımda 50 dakikalık yapıyordum ama uzun süredir yapmadığım için bugünlük 20 dakikalık iyi. Şimdi tipim gerçekten beni... <laughs> Joe çok güzel çalıştırıyor. Hem müzikleri çok güzel, hem çok eğlenceli, hem de yürüyor gibisiniz açıkçası. Aslında yürüyerek kalori verdirttiğini söylüyor.
Yani saçım kaç kere açıldı bilmiyorum.
Ve şöyle 30 saniye hareket yapıyorsunuz, 20 saniye dinleniyorsunuz. Bunun bir ismi vardı ama unuttum şu anda. O şekilde olunca hem çok az yoruluyorsunuz hem de çok güzel terletiyor açıkçası. Şimdi duşa girmeden önce aslında kahvaltı yapmak istedim çünkü aşırı acıkmıştım. Saat çok geç oldu ben tüm bunları yaparken bu arada. Hani 1:30 falandır <laughs> muhtemelen. Kendime bir tost hazırlıyorum. Aslında çok klasik bir tost. Enes'in tarifiydi bu. Salça sürüyorsunuz. Üzerine normal kaşar koyuyorsunuz. Üzerine Himalaya tuzu atıyor. <laughs> Bu arada ben diyette değilim. Hani spora başladım ama ben aralıklı oruç yapmaya çalışıyorum. Yani 7'den sonra uyanana kadar hiçbir şey yememe, yani 12 saat ya da daha fazla aç kalma yapmaya çalışıyorum. O yüzden yediklerime çok da dikkat ediyorum diyemeyeceğim. Zaten yediklerimi görürsünüz. Biraz da kekik koydum bu arada tosta. Yani klasik bir tost aslında. Şimdi ne izleyeceğime bakıyorum. Salonda olmama rağmen televizyonda değil telefonda izlemeyi daha çok seviyorum. Ve ben yemek yerken Twitch yayıncılarını izlemeyi çok seviyorum. Bulaşıkları yerleştirdim. Şimdi duş vakti sonunda.
Duştan çıktıktan sonra mutlaka cilt bakımı yapmam lazım. Geç kalıyor olsam bile bir yere yapıyorum. Yüz temizleme jeliyle yüzümü temizliyorum önce. İşte abdest alır gibiyim, anlayamadım. Daha sonra peeling yapıyorum. Daha çok burun ve yanak bölgeme yapıyorum. Ölü deriyi çıkarmak için. Şimdi 5 dakikalık bir maske yapacağım. Bu maskeyi çok seviyorum.
5 dakika bekleyelim. Elime bulaştı.
Suyla temizliyorum. Hemencik çıkıyor zaten. Şimdi tonik kullanacağım. Biraz bekledim tonik emdikten sonra. O sırada bir göz göze geldik. Serumumu uyguluyorum. Daha sonra anlamsız bir sıraya geçip dişimi fırçalamaya karar veriyorum. Hani daha bitmemişken cilt bakımımın ortasında. <laughs> Neden bilinmez. Sonra en son adım olarak nemlendiricimi sürüyorum. Parladım. Şimdi vücut sütümü sürüyorum. Kollarıma ve bacaklarıma. Aslında tüm vücuduma ama görmüyorsunuz. <laughs> Şimdi saçımı kurutacağım. Saç açıcı spreyimi sıkıyorum. Bunların hepsini bu arada Instagram'da göstermiştim size ama yine de linkini veririm. Bu arada saçımı kuruturken tepeden aşağıya doğru gördüğünüz gibi kurutuyorum. Böylece çok az kabarıyor. Yani karışık bir şekilde aşağıdan yukarı kurutmuyorum. Şimdi bir anda kafama esiyor ve saç uçlarımdaki kırıkları aldırmak istiyorum ve kuaförü arıyorum.
İyi günler, merhabalar. Ben bir yarım saat içinde saç uçlarımdan kırıklarımı aldırmak için gelmeyi planlıyorum. Müsaitliğiniz var mı?
Burada bana çok yoğun olduklarını söylüyorlar.
Ne kadar bir bekleme olur sizce ama saat veremezsiniz herhalde.
Ama bana kıyamayacaklarını bildiğim için gidiyorum.
Tamamdır. Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. Ben gelmeye de çalışacağım. Çok kalabalık olursa olmadı geri dönerim. Tamamdır. Hoşça kalın. İyi günler. Çok yoğunlarmış. Beklerim derseniz bekleyin dedi ama evim çok yakın zaten. Olmadı beklerim.
Burada giyindim gördüğünüz gibi. Şimdi saçımı hiç ellemediğim için toplamak istiyorum. Dışarı çıkacağım ya hani. Ama bir türlü toplayamıyorum. Kepçe olduğum için zaten açık açık toplayamıyorum. Saçımı kapalı toplamaya çalışıyorum. Hiçbir türlü beğenmiyorum.
Vazgeçiyorum tekrar. En son dayanamayarak şapka takmaya karar verdim. Bereyi hiç beğenmedim. Zaten berelik hava henüz yok. <laughs> Bu kepte karar kıldım. Olur gibi düşündüm. Sonra kepten de vazgeçtim. <laughs> Ve bir kuaföre gitmek için bu kadar süslenişim halis mi? Ama ben markete giderken bile öyleyim. Ve benim parfüm sıkışın abartılı desem. Çantama koydum ve çıkıyorum. Bu arada bu asansör o kadar korkunç ki resmen bu renkten nefret ediyorum zaten asansör renginden. Görüyorsun suratımdan da. Bir hastane vibe'ı veriyor. Ve bu rezalet asansörden çıkıyorum artık. Küçük bir kombinimi gösterdim az önce farkındaysanız. Yürüyoruz. Bu arada kuaför çok yakınımda olduğu için evimin çok yakında yürüyorum. Yani 3 dakika falan sürüyor. Şurada güya size manzara göstermeye çalıştım asla olmadı. Sheraton'a geldik. Burada önce saçımı fönlediler kesmeden önce.
Ne kadar keseceğiz?
Ne kadar az olursa o kadar iyi. Minicik falan.
Bu arada çok beklemedim yani 20 dakika falan bekledim. Bana kıyamayacaklarını <laughs> biliyordum.
Hı?
Saçın V mi gelsin yoksa?
Ben dümdüz seviyorum ya.
Saçın şu an V. Biliyorsun değil mi?
Ya kırıla kırıla belki olmuştur.
Bu arada burada saçımı düz kesmelerini istiyorum. Düz sevdiğimi. Ve bana saçımın V olduğunu söylüyorlar. <laughs> Ben V olduğunu aslında biliyor muydum bilmiyor muydum çok emin değilim. Ama sonuç olarak çok az olsun istedim ve çok da az kestiler ve ben çok memnun kaldım açıkçası işlemden. Yani hiç belli olmadı boyundan gittiği. İstediğim de tam olarak buydu. Önüne kat attırmayı da düşünüyorum ama belki daha sonra, şimdi değil. Ve eve geldim. Burada şarjım bittiği için telefona geçtim. Migros'tan birkaç bir şey aldım. Saçıma bakıyorum burada arkadan nasıl görünüyor diye. Bence gayet güzel oldu. Şimdi bir akşam yemeği hazırlayacağız. Aslında çok basit bir şey yapacağım. Makarna ve tavuk yapacaktım. Tavuk göğsü alıp aslında kekikli bir tavuk yapmayı düşünüyordum ama tavuk göğsü bulamadım Migros'ta, yani saçmalığa bak. O yüzden basite kaçacağım ve hazır şinitsel aldım. Şinitsel yapacağım. Normalde de hazır bu tarz paketli şeyleri de çok sevdiğim söylenemez ama akşamı kurtarır. Burada tuzu atarken çok fazla <laughs> attım yanlışlıkla, şaşırmamışsınızdır. Burada spagettileri koyuyorum. Bu arada pesto soslu yapacağım. O yüzden heyecanlıyım. Makarnayı süzdüm. Şimdi sosu için hazırlıyorum ortamı. <laughs> Pestoyu kremayla beraber karıştırıp birazcık ısıttık, pişirdik ya da <laughs> daha sonra makarnayı içine yedirdim ve tata oldu.
Şimdi şinitsele geçeceğim. Yağı döküyorum. Gördüğünüz gibi sabah yaptığım spordan sonra hani yememem gereken her şeyi yemiş durumdayım. Ama dediğim gibi diyette olmadığım için sadece akşam 7'den sonra hiçbir şey yememeye çalışıyorum. Bu arada bunu yaparken saat 8 <laughs> falan ama hani en azından bir 15 saat yakın aç kalıyorum uyanana kadar. O yüzden burada makarnaya nasıl alacağımı bilemeyip komple döküyorum ve çok fazla yaptığım için şoka giriyorum makarnayı ama neyse ki hepsini yiyebilecek potansiyelim var.
Oo. Bir kilo makarna yaptım ya.
Şimdi ne izleyeceğime çok da düşünmeme gerek yok çünkü tekrar kısmetse olur açıyorum ve en son yayınlanan bölümü izliyorum. Bu arada güzel olmuştu. Zaten hani zor bir şey yapmadığım için kötü de olamazdı pek, o ayrı. <laughs> Sonra makineye yerleştiriyorum. Mutfağı temizledim. Birkaç çamaşır yıkamam lazım. Onları attım. Şimdi artık yeni pijamalar giyme vakti. Bugün giydiklerimi yerleştiriyorum dolaba. Dolap da bayağı dağınık duruyor ama aslında değil. <laughs> Şimdi bu süre zarfı içerisinde 2 saat geçti ve ben 2 tane TikTok yükledim. Reels olarak da attım. Onlara bakıyorum genel olarak yorumlar nasıl vesaire diye. Yani birazcık productive bir gün olmuş. Ve bir film bulmuştum daha önce. Onu izlemek için geçecekken makine bitmiş oldu. Makineyi boşaltıyorum. Şimdi çamaşırları asacağız. Bu misafir odasını joker oda olarak kullanıyorum. Her şey oluyor ve bu çırpma. <laughs> Şimdi film izleme vakti sonunda. Ve gözlüğümü unuttuğum için izleyemeyeceğim aklıma geliyor ve aşağı inmek için sinirle montumu giyiyorum. Arabadan almam lazım çünkü. Ve o hastane şeyine geri giriyoruz. <laughs> Asansörüne. Kombinim çok iyi. Arabama geldik. Posta kutuma bakıyorum bir şey var mı diye ve reklam ve bir tane ödediğim fiş. Bu da gözlüklü hali. Fiş dedim ama <laughs> anladınız. Bu da joker olarak kullandığım ayakkabılarım. Sadece dışarı ya da bakkala giderken falan giydiğim ayakkabılar. Terlik niyetini görüyor yani. <laughs> Şimdi artık filmim için hazırım. Netflix'ten açıyorum. Bu beyin yakan filmlerden ve bir İspanyol filmiydi ki İspanyol filmlerini ben çok beğenirim. Çarpık Çizgileri izledim.
Film çok güzeldi bu arada. Gerçekten beğendim. Bir sürü İspanyol filmi izlediğim için artık senaryolarına biraz alışkınım ama çok beğendim. Size de öneriyorum. Hem de Netflix'te var. Artık yatma hazırlıklarındayım. Makyajımı çıkaracağım artık. Normalde de ben bu arada sabah yaptıysam makyajı bu saate kadar çıkarmıyorum. Story atma olasılığıma karşı. Yani sizle her an <laughs> görüşebilirmişiz gibi yatarken çıkarıyorum bir tek. Çıkarttıktan sonra artık yatağı açıyoruz. Bunu bu arada İlay almıştı bana. Şimdi yatağa geçtim ve kitap okuma seansındayım. Kitap okuma alışkanlığımı geri kazandığım için aşırı mutluyum. Empati'yi okuyordum ve son sayfalarındaydım. 20 sayfam falan kalmıştı. Okudum ve bitirdim bu akşam. Sonunda gerçekten şoka girdim bu arada. Okuyanlarınız bilir. Valentinus'un kim olduğunu öğrenince delirdim çünkü ben başka birini bekliyordum. Ama çok güzeldi kitap. Sonra TikTok seansına geçiyorum. Gece uyumadan önce mutlaka <laughs> TikTok izliyorum. Bence hepiniz yapıyorsunuzdur. Saat yeterince geç olduğu için artık yatma vakti. Umarım keyif almışsınızdır. Bir günümü olduğu gibi çektim. Hiçbir yalan dolan hiçbir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi geceler ya da günaydın.